Merhaba arkadaşlar, sizlere M X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M X C borsasında tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Bu sayede karlarınızı çok üst düzeye çıkarabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan M X C borsasına kayıt olarak on dolarlık vadeli işlem bonusu da kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Terra Classic Coin hakkında önemli haberleri inceleyeceğiz. Ayrıca topluluğun Binance ve Coinbase borsasına önemli çağrıları oldu. Bunlar neler? Bunları da yine sizlerle birlikte incelemeye çalışacağız. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. İlk olarak LUNC fiyatına bakacak olursak yüzde dört nokta yetmiş ikilik bir, bir düşüş olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bitcoin karşısında da yine yüzde üç nokta yirmi birlik bir düşüş görüyoruz. Ethereum karşısında hafif artış olduğunu söyleyelim. Market cap'ine baktığımız zaman da yine market cap'te de fiyatla orantılı olarak yüzde dört nokta yetmiş iki, yüzde dört nokta yetmiş bir o civarda bir düşüş görüyoruz. Fakat şöyle bir güzel yanımız var. Hala da market cap bir milyar doların üzerinde. Bu bizler için çok değerli, çok önemli bir şey. E, volüme baktığımız zaman, hacmimize baktığımız zaman da hacimde çok fazla bir değişiklik olduğunu görmüyoruz. yüz milyon dolarlık bir hala hacmimiz var. Burada hani anlık olarak yükselen coinler oluyor. İşte Solana olsun veya işte farklı altcoin'ler olsun. Şu ara altcoin'ler çok fazla hareket ediyor. Çok, e, farklı altcoin'ler farklı farklı hareketlerde bulunuyor. Bu sebeple para genel olarak onlara kayıyor. Şu anda LUNC pek bir hareketlenme olmadığı için yüz milyon dolar seviyesinin şu an için en azından stabil giderken fena bir sayı olmadığını söyleyebiliriz. E, fiyata bakacak olursak fiyatta da şu anda güçlü bir, e, desteği aslında test etmeye çalışıyor. on yedi seviyelerini test ediyor. Bu bizler için kritik bir seviye. on yedi seviyesinin kırılması demek biraz daha alt seviyelere, e, kırılabilmesi demek. Bu peki neden gerçekleşti? Onu, e, sizlerle paylaşayım. Ne yazık ki Bitcoin'deki düşüş. E, aslında çok fazla bir düşüş olmadı Bitcoin'de, fakat saatlik olarak bakacak olursak işte, e, dokuz on gibi bir düşüş başlamış. Aynı şekilde LUNC de buna tepki vermiş ve, e, Bitcoin'de paralel olarak yine o da düşüşünü gerçekleştirmiş. Fakat Bitcoin, e, hızlı bir şekilde hemen toparlamış. LUNC aynı şeyi pek göremiyoruz. E, şu anda LUNC biraz daha işte Bitcoin'le paralel ilerlediğini bu sebeple söyleyebiliriz. Şimdi haberlerimize geçecek olursak ilk olarak Terra Luna, e, Luna Terra haber portalının bir paylaşımı var.
Ee, bunu neden paylaşıyorum? Coinbase'e bütün topluluklar, yabancı olsun, Türk olsun, e, Coinbase borsasına çağrıda bulunuyor. Nedir bu çağrı? Uzun zamandan beri LUNC topluluğunun bir isteği var. LUNC Coin'in Coinbase borsasında listelenmesi gibi. Ee, uzun zamandan beri LUNC Coin biliyorsunuz varlığını sürdürüyor. Fakat bir türlü Coinbase borsasında listelenmedi. Ee, Coinbase borsası demek Amerika'nın en büyük borsalarından bir tanesi demek. Bu sebeple oraya girebilmesi bizler için çok değerli. LUNC Coin topluluğu için çok değerli. Ee, bu sebeple dediğim gibi hani yerli yabancı bütün e, artık e, LUNC topluluğu bunu list Coinbase List LUNC hashtag ile paylaşmaya ve yaymaya başladı, seslenmeye başladılar. Umarım e, önümüzdeki günlerde Coinbase borsasının böyle bir girişimini görebiliriz. E, şimdi bir de yabancı bir e, YouTuber var. Onu da sizlerle paylaşayım. Onun da yine aynı şekilde bir paylaşımı oldu LUNC Coin hakkında. E, o da işte eğer hemen çevirelim. Coinbase listelenirse bir beğeni bırakın e, tarzında bir paylaşım olmuş. Coinbase'in yine listelemesini e, istiyor. Şimdi bir de Binance hakkında bir çağrı var arkadaşlar. Nedir bu çağrı diyecek olursanız, bu da Luna hakkında. E, Luna da Binance'de işlem yapmaya çalışırken e, burada bir uyarı veriyor. İşte Güney Kore savcıları tarafından işte Do Kwon'un tutuklanması e, isteniyor tarzında bir yorum var. Luna'yı satın almaya çalışırken bu riski göze alın tarzında bir açıklama var. Burada bir e, işte uyarı var. Bunun kaldırılmasını istiyorlar çünkü biliyorsunuz bu yalanlandı. Şu anda Do Kwon herhangi bir tutuklama e, sıkıntısı altında değil. Tutuklama istemi altında değil diye biliyorum. En azından şu an için herhangi bir şey yok. E, bu sebeple bunun kaldırılmasını istiyorlar ki bence de haklı. Çünkü şu anda öyle bir durum ortada yok. Durup dururken e, işte farklı yatırımcıları, belki yeni gelen kullanıcıları da Luna'dan itiyor. E, bu aslında biraz daha sıkıntılı bir şey. Çünkü Luna aynı zamanda LUNC Coin'i de etkiliyor. Çünkü LUNC'a baktığı zaman adam diyor ki aa bak, yeni yatırımcılar için konuşuyorum tabii ki. Luna, LUNC, işte e, Luna bu hale geldi. Bu işte yeni Luna, bu eski Luna. E, o zaman bu ikisi aynıdır diye düşünebilir. Bu sebeple ikisini de etkileyen bir şey gerçekten. E, ben bunun hani gerçekten haklı bir isyan olduğunu düşünüyorum. Bunun ben de kaldırılması gerektiğini düşünüyorum ki zaten doğru olan da o olacaktır. Şimdi bir diğer haberimiz ise Bu arkadaşlar yakım hakkında Luna Haber portalı e, yakımları gerçekten yakından inceliyor. Bu sebeple oradan paylaşıyorum. LUNC'ta yakımlar devam ediyor. Yakımlara göre haftalık LUNC basımı yapılarak topluluk havuzuna ekleniyordu. Binance borsası bu sebeple yakımı Mart ayına kadar duraklatmıştı. on dört Ocak tarihli haberimiz artık basım olmayacağını bilir, belir, e, bildirmiştik. Bu hafta basım olmadı. Bu basım ne diyecek olursanız arkadaşlar, LUNC'de her hafta yakım yapılıyordu biliyorsunuz. Binance borsasının e, çok pardon haftalık olarak yapılıyordu evet, fakat sonrasında her ay olarak güncellemişlerdi onu. Bu aylık olan yakımlardan sonra e, bir arz basımı oluyordu. Bunu durdurabilmek için Binance borsası önümüzdeki Mart ayına erteledi bu yakımları. Hani e, sürekli basım olmasın, bir yandan yakım yapılıyor bir yandan e, LUNC arzı arttırılmasın diye bu şekilde bir çözüm ürettiler ki başarılı da oldu. Sonrasında zaten bunu da kaldırdılar. Yani bu arz basımını e, topluluktan kaldırdılar ve gerçekten güzel oldu. Binance borsası da Mart ayında bu sebeple hani e, rahat rahat açıklayacaktır bence yakımları ve güzel de bir Mart ayında yükseliş bekliyorum açıkçası. Kendi fikrim bu yönde. E, çünkü ne zaman Binance yakımları açıklasa e, bunun fiyatlanmada gerçekten etkisi olduğunu gördük. Binance'in LUNC yakımlarına desteği devam ediyor. Coinbase borsasında e, baskılar artıyor diyelim. Çünkü topluluk gerçekten çok fazla listeleme istiyor. LUNC listelenmesini istiyor. O yönde de bir belki hareketlenme görebiliriz. E, bir de Binance, e, Binance'ın Luna burada uyarısı var. Bunun da yine topluluğun e, kaldırılması üzerine bir isteği var. Bakalım önümüzdeki günlerde C Z'nin ben bunu da kaldıracağını düşünüyorum. Çünkü genel olarak Luna ve LUNC üzerinde çok fazla etkisi olan bir insan C Z, Binance'in C E O'su. Bu sebeple ben topluluğu kırmayacağını ve bunu da kaldıracağını ve doğru olanı yapacağını düşünüyorum. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da sizler sorumlusunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.